Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle üç rengim var arkadaşlar. Lacivert, açık mavi ve beyaz kullanacağım. Açıklı koyulu mavi seçeneği yaptım. Battaniye için çok şık olur diye düşünüyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. iki buçuk milimde tığım var. Şöyle zincirimi çekip hazırladım arkadaşlar. Battaniye yapacaksanız bir metre battaniyeye iki, iki buçuk metre kadar zincir çekin. Sonra fazla gelirse zincirinizi kesebilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Oldukça fazla zincir çekin. Çünkü zikzaklı model olduğu için çok zincir gidiyor. Onu da söylemiş olalım. Şöyle ipimi tığın başına aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşinciye battım. Buraya bir tane şöyle yuva hazırladık. Bir zincir başına bir kere alıyorum. Bir tanesini atlayıp ikinciden batarak hemen trabzanımı oluşturdum. Bu bir, bu iki. Beş tane trabzan yapacağız. Bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Şöyle üç tane trabzanım oldu. Bir tane zincir çektim. Bunu atlayıp bir sonrakine batarak dört tane trabzanımızı yaptık. Bir zincir başına aldım. Bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Yine trabzanımı yaptım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane burada trabzanımız oldu. Şimdi tepe noktasını oluşturuyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Başına aldım ve beşinciye tekrar batarak buraya bir tane V oluşturuyorum. V'mi oluşturdum. Bir zincir. Bu da diğer aşağı indiğimiz yerin trabzanı saydık. Bunu atlayıp bir sonrakinden batıyorum. Bir zincir, tekrar bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Buraya da beş tane yapacağız. Yalnız beşinciyi kapatmayacağız. Şöyle üç oldu. Bir zincir, bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Arada bir zincir çekip aşağıdan da bir zincir atlıyoruz. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Buradan bir, iki, üç, dört tane yaptık. Bir tane daha yapıyorum. bir atlayıp ikinciye batıyorum.
Şöyle ilmeğimi çıkardım ve kapatmadım. Kapatmadan hemen başına alıyorum. Burada iki tanesi duruyor. Bir tane de başına aldık. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İkisini kapattım ve üçünü beraber kapatıyorum. Buraya da aşağıya bir tane V yapmış olduk. Bir zincir başına aldım. Tekrar bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum ve yine beş tane trabzan yapıyoruz. Bu trabzanımız buraya sayılıyor arkadaşlar. bir, iki. Bir zincir, bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir zincir, bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir zincir, bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Şimdi tepeye geldik. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi tepe noktasına geldik. beş tane trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başını aldım. Yine aynı yere batarak tepe noktasını oluşturuyoruz. Şöyle burası bizim tepe noktamız oldu. Bir tane de trabzanımızı yapmış olduk kenarının. Bir zincir başını aldım. Burayı atlıyoruz. Ben artık burada iki modelden göstereceğim. Siz bu şekilde istediğiniz büyüklükte büyütebilirsiniz. Bir zincir buraya batıyorum. Trabzanımı yaptım. Bir zincir buraya batıp bir sonrakine bir tane atlayıp şimdi dört tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört. Yine kenarını, en önemli kenar arkadaşlar, başına aldım. Buradan bir tane atlayıp bir sonrakini yapıyorum. Beşinci trabzanımızı yapıyoruz yani biz. Şimdi bunu kapatmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciyi kapatmıyorum. Hemen başını aldım. Buradan bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bu benim kenar trabzanım oluyor. Üçünü beraber kapattım. Bu bizim kenar trabzanımız olmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Başını aldım ve şöyle döndürdüm. Şimdi şurayı baz alıyoruz. Buraya batmadan bir, iki, üç, dört. Şu dördüncüye batıyorum. Dördüncüye batıp buraya bu şekilde bir tane üçgen elde ettik. Bu kenarı düzgün yukarı gitsin diye. Başını aldım. Bir tane hemen zincirin ortasına batarak trabzan yaptım. iki. Bir tane tepesine yapıyorum.
üç, bir tane içine yapıyorum. dört, bir tane tepesine, beş, bir tane ortaya, altı, bir tane tepesine yapıyorum. yedi. yedi tane buraya trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi başını alıyorum. sekizinciyi içine yapıyorum. sekiz, bir tane daha yapıyorum. Burada bir tane artırma yapıyoruz. dokuz tane toplamda burada trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane trabzanı yaptıktan sonra tepe noktamız her zaman üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar başını aldım. Yine aynı zincirin içine iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Hemen tepesine bir sonraki trabzanın tepesine atlamadan üç. Yine zincire batıyorum. dört, tepe noktasına beş, zincirin içine altı, tepe noktasına yedi, sekiz, şöyle dokuz arkadaşlar. Yalnız dokuzu kapatmıyorum. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptıktan sonra kapatmadan şöyle başına alıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar yine sayalım. bir, iki, üç, dört. Şu dördün tepesinden başlıyorum. Üçünü şöyle buradakilerle beraber üçünü beraber kapattım. Bu şekilde bir burada çaprazlık elde etmiş olduk. Tekrar başını alıyorum. Şimdi içine batıyoruz. iki, tepesine batıyorum. üç, içine battım. dört, tepesine battım. beş, altına battım. iki, iki, dört, altı oldu. Hemen tepe noktasına batıyorum. yedi. yedi tane yaptıktan sonra hemen başını alıyorum. sekiz, dokuz. iki tane içine yaptık. Yine burada dokuz tane trabzanımız oldu. Her bir iki kenara da dokuz dokuz yapıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç zincir başını aldım. Yine aynı yere batıyorum.
İki tane trabzanımı artırıyorum burada. İki tane trabzan yaptım. Aynı zincirin içine başını aldım. Hemen bir sonrakine hemen batıyoruz. Üçüncü zincire dört, tepe boşluğuna beş, zincire altı, tepeye yedi, sekiz, sekizi yaptık. Şimdi dokuz arkadaşlar, kapatmıyoruz yine. Kenarlarımızı yaparken şöyle dokuzuncuyu yaptım. Başına alıyorum kapatmadan. Başına aldım. Hemen şöyle şuraya batıyorum. Şuradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım ve üçünü beraber kapattık. Şimdi burada renk değişikliğine geçeceğiz arkadaşlar. Hemen beyaz ipimize geçiyoruz. Şimdi hemen beyaz ipimi aldım. Diğerini iyice sıkıştırdım. Şöyle döndürüyorum. Döndürdükten sonra bu ipimi şöyle bu tarafa aldım. bir, bu tarafa aldım. iki, bu tarafa aldım. üç. Şimdi üç tane zincirimi çektim. Şöyle alttakini de iyice sıkıştırıyorum. Başına bir kere doladım. Şimdi kafeslerimizi yapacağız. Bunu rahatlıkla kesebiliriz. Daha çıkma şansı olmaz. Başına bir kere doladım. Şimdi baz almamız gereken arkadaşlar trabzanların tepesi, ama yine dördüncü trabzandan başlayacağız. Bir tane de burada var. Şimdi bir tane artırdık ya, onu baz alın. bir, iki, üç. Şu üçüncü trabzandan başlıyoruz. bir, iki, üç. iki tane atlıyorum. Üçüncüden başlıyorum. Hemen şöyle trabzanımı yapmış oldum. Bir zincir başını aldım. Bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir zincir başını aldım. Bir sonrakine batıyoruz. Yine burada beş tane zinciri saymıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü yapıyorum. Beşinciyi arkadaşlar şu içine yapıyoruz. O yüzden şaşırmayın. Yani eksik gelmedi şu anda. Bir zincir, hemen beşinci trabzanımızı buraya yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. beş tane trabzandan sonra bir, iki, üç zincir çekip başını alıyorum ve aynı yere tekrar batarak bir tane trabzan yapıyorum. V'mizi oluşturduk. Bir zincir başını aldım ve bir sonrakine hemen batıyoruz. Burada atlama yapmıyoruz. Atlama yaparsak olmaz çünkü burada da hemen kenara batıyoruz gördüğünüz gibi. Bir zincir başını aldım, bir sonrakine batıyorum. Bir tane atlıyoruz. üç oldu. dört. bir, iki, üç, dört. Bir zincir başını aldım. Bir şuna batıyorum. Bu bizim beşinci trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Yalnız bunu kapatmıyoruz. Biraz önce de aşağıda yapmıştık. Bunu kapatmadan başını alıyorum. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört. üç tane atladım. Dördüncüye batarak trabzanımı yaptım ve diğerlerini de kapattım. Bir zincir, bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir zincir, bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir zincir, bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir zincir, ortasına battım zincirin. beş tane trabzanımız olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane zincir. Başını aldım. Tekrar aynı yere batıyorum. Buraya V'mizi oluşturuyoruz. Tepe noktamızı yapıyoruz yani. Bir zincir, başını aldım. Hemen sıradaki trabzanın başına batıyorum. Atlama yapmıyoruz kenarlarda. İki tane trabzanım oldu. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. üç. Bunu atlayıp buraya battım. dört. Bunu atlayıp buna battım. beş. Beşinciyi kapatmıyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciyi yaptık. Başını aldım. Hemen buradaki sondaki trabzana batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Hiç zincir çekmiyorum bunun arasına. Onu fark ettiyseniz hemen şöyle kapattım. Burası şöyle dümdüz gidecek arkadaşlar. Yoksa verev bir şekilde olur. Onu göstereyim. Burasını neden yapıyoruz? Ben şimdi öbür parçada göstereyim. Şurasının dümdüz gitmesini sağlamak için, böyle düz gitmesini sağlamak için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. üç. üç tane zincirimi çektim, başını aldım. Şöyle şimdi buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu dördüncünün tepesinden batıyorum.
Şöyle de göstereyim, nereye battığımı görmüş olun. Tekrar zincire batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yaptık. iki tane de içine yapıyorum. sekiz, dokuz. dokuz tane burada her zaman trabzanımız oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp iki tane daha trabzan yapıyorum. iki tane trabzanımı yaptım. Hemen trabzanın tepesine hiç atlamadan trabzanlarımızı yapıyoruz. üç, dört, trabzan tepesine beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle dokuzu kapatmıyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzu kapatmadan şöyle ikisini kapattım, ikisini bıraktım. Başını aldım. Hemen şöyle şuraya. Şuradaki buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu dördüncünün tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve üçünü beraber kapatıyorum. Burada böyle bir üçgenimiz olmuş oldu. Şöyle trabzanlarımızı yapmaya devam ediyorum. dokuz tane trabzanımız olacak. Zaten anlaşılır olmuştur. yedi taneyi yaptık. Hemen zincirin içine de iki tane yapıyorum. dokuza tamamlıyorum trabzan sayılarımı. dokuz tane trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tekrar buraya batıyorum. Ve yine dokuz tane trabzan yapıyoruz. Hemen tepesine battım. üç oldu. Araya batıyorum. dört, tepe boşluğa beş, araya altı, Tepeye yedi, ara boşluğa sekiz. Şimdi kenarına geldik arkadaşlar. Dokuzuncuyu yapıyorum. Dokuzuncuyu yapıp şöyle geldim ve kapatmadım. Kapatmadım, başına bir kere aldım. Başına aldıktan sonra hemen buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bu araya zincir çekmiyoruz. Başına aldım, ilmeğimi çıkardım. Kap şöyle üçünü beraber kapattım. Ve bir sonraki renk, eğer başka renk kullanmayacaksanız bunu ister kesin ister yürütün arkadaşlar. Kenarına kenar oyası yaparken bunu saklayabilirsiniz. Bunu hemen buraya getirip ve başına çekiyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tek sırada da bitiyor ama ben ikinci sırayı da göstermek istedim ki trabzanları nasıl kuruyoruz diye kafeslerimizi. Ben şöyle büyük parçada yapayım, tamamlayayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar şöyle büyük bir parçada yapıp bitirdim. Bundan çok güzel plaj çantaları yapabilirsiniz. Bundan çok güzel bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Çok güzel büyük yatak örtüleri olur. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.